Bizim şehrimizi artık tarihsel olarak ikiye bölmek lazım. Neden ikiye bölmek lazım? 6 Şubat öncesi ve 6 Şubat sonrası diye bizim şehrimizi tarihsel olarak ikiye bölmemiz lazım. Bu bizim niye böyle böldüğümüzde, niçin böyle bir cümle kullandığımızda bunu da şöyle ifade edelim. Bizim 6 Şubat'tan önce şehrimize gerek altyapı, üst yapı, sosyal, kültürel anlamda yapmak istedikleri vardı. Bizim de hayallerimiz vardı. Belediyelerimizle birlikte biz de katılımcı demokrasiyiz çünkü. Hükümetle beraber bunlar vardı. Fakat 6 Şubat'tan sonra yaşanan felaketten sonra bizim önceliklerimiz değişti. Bizim önceliklerimiz arasında öncelikle vatandaşlarımızın bir an önce evlerine kavuşması, sıcak yuvalarına kavuşması. Tabii 12.700'e yakın vatandaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Tabii ölenle ölünmüyor. Bundan sonraki süreçte de daha konforlu evlerimizin olması, vatandaşlarımızı bir an önce şeyden kurtarmak adına, yani ev sahibi konteynerlardan kurtarıp evlerine yerleştirmek adına şehrimizin imarı. Aynı zamanda da benim çok önemsediğim bir şey var. İnsanlarımız yaşanan bu travmadan sonra çok büyük bir travma yaşadık. Kolay bir şey değil. Zaten adı da asrın felaketi. Bütün dünya sağ olsun, dost ülkeler özellikle geldiler, yardıma geldiler, açıklamalarda bulundular. Bilim insanlar açıklama yaptı. Asrın felaket adını onlar koydular. Dolayısıyla bu yaşadığımız büyük bir travmada binalarımızın inşası derken, şehrimizin inşası derken ben her zaman söylediğim bir şey var. İnsanlarımızın da ihyası gerekir. Bu travmayı atlatabilmemiz için bize sadece beton yapıyla kurtulamayız. Onu söyleyeyim ben. Biz özellikle belediyelerimize çok iş düşüyor. Yine hükümetimize iş düşüyor. Yani milletvekillerimiz aracılığıyla bakanlıklarımıza iş düşüyor. Demek istediğim hem sosyal anlamda hem kültürel anlamda insanlarımızın bu yaşadıkları travmayı başka yönlere çekmek, bu yapacağımız sosyal etkinlikler olabilir, kültürel etkinlikler olabilir. İnsanlarımızın bu travmayı bu şekilde atlatmasına bütün hepimiz katkıda bulunmalıyız. Ben bunu daha çok önemsiyorum. Binalar yapılır, belki bugün yapılmaz ama 3 ay sonra yapılır. Fakat insanlarımızın ihyası için moral ve motivasyona ihtiyacı var. Bu travmayı atlatması gerekiyor. Bunun için de insanlarımızı daha çok böyle sosyal aktivitelerle, kültürel aktivitelerle buna da katkıda bulunmak lazım. Malumunuz son günlerde de zaten teslim eden yapılar var. Hükümetimize de güveniyoruz o açıdan. Hükümetimiz zaten harıl harıl çalışıyor. Hepimiz de görüyoruz bunu. Şu ana kadar 20 bine yakın konut zaten teslim edildi. Özellikle en çok hasar aldığımız Azerbaycan Bulvarı üzerinde de zaten biliyorsunuz teslim edilen 20 bine yakın konutun haricinde 10 bin civarın 10 bin tane de orada ev ve iş yeri çalışmaları çok hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde ben bu yılın sonunda birçok aslında konutun teslim edileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki yıla da inşallah bütün tamamını, Allah bir kaza bela vermez, ülkemize başka bir felaket vermez ise, bir savaş ortamı olmaz ise önümüzdeki yıl bütün herkesin ben mağduriyetinin giderileceğini düşünüyorum. Bu konuda yani yapı hizmetleri konusunda hükümetimize de güveniyoruz.